Azıcık daha var sanki.
Ben
Allah Allah.
Buna dönüyor mu acaba?
Has mantar yani çayır mantarı, kuzugöbeği mangalda.
Öyle.
Ölmüş müydü neyse.
O nasıl şey ya?
Bunları bir daha şöyle gezdireyim mi?
Her şey diyor.
Azıcık zeytinyağı koyabiliriz. Koymasanız da olur ama güzel oluyor. Biraz da tuzluyoruz.
Baksana. Okan.
Hangisi?
Böyle cızır cızır.
Çok farklı bir tarif bu da, o yüzden elim tutabilir bu.
Baba şeyden pişmiş var mı çayırdan?
Yarın öneririm büyük ihtimalle bunu.
Pişmiş olacak birazdan. Sabredin.
Öykü.
Böyle tuzluyoruz.
Al aman diyorum, al al aç.
Nereye koymaya başlayayım? Şöyle koyuyorum.
Al.
Ben şu alıyorum artık, kurumaya geçiyor.
Al al.
Bak çok güzel.
Bak Yusuf yerine getirmiş sana.
Güzel.
Ay.
Bunlar nereden ya?
Yerim ben seni.
Bunlar dün Ahmet
Küçüksün sen. Zela bir tane daha.
Videomu beğenip kanalıma abone olup zil simgesinden tümünü işaretlerseniz sevinirim.